Rubberball Runner başlıyor.
Evet canlar, bugün yine lastik topu olacağız ve diğer lastikleri toplayarak devasa boyutlara geleceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Oyun başlıyor canlar. Şimdi gelen parayı arttırarak başladım. Bak lastik topum ya ben böyle topları falan toplayacağım da mesela 5 level 11 level olduğum için onu yiyemiyorum.
5. Alamadın.
Bunu 21 alabiliyorum.
Ay oldu. Kaçtı.
Ben oyunu yeni yeni çözüyorum.
Kaçtı.
55'i yerim değil mi? Yerim.
Yes.
Güzel. Böyle canlar lastik top oluyoruz. Daha sonra çarptıkça lastiklerimizi kaybediyoruz ve küçülene kadar devam ediyoruz.
Para topluyor muyuz şimdi burada?
Tabii ki dostum, baksana bir sürü para topladık diye düşünüyorum.
Tamam, paralarla ne yapıyoruz?
Paraları harcayacağız. Burada mesela 65 para oldu ya, level arttırıyorum ve level 2 olarak başlıyorum.
Level al.
Bunlar aldıkça bak artıyor levelim, gördün mü? Yani lastik kaçırmamam lazım.
Oo.
Mesela şu 15'i alabiliyorum. 15'i aldığım için 32'yi alabiliyorum.
32, 60.
Bunu alabiliyorum.
Ay öbürünü alamadım.
Onlar çok büyükmüş de bayağı büyük.
Alalım lütfen ya.
1280'miş canlar, yani onu alma ihtimalim zaten yoktu. Kendi rekorumu da geçtim. Kırmızıya kadar gittim. Güzel.
Arkamızdan lastikler çıtır çıtır ata ata geliyor.
<laughs> Lastikler topladın, lastikleri veriyorsun da az mı para topladım? Ay.
Ya neden ama neden?
Zor oldu, bir dakika, oyun bayağı zorlaştı.
Bitti mi?
Hayır bitmedi dostum, bak buralardan falan geçiyordum.
Ben de dedim böyle bitemez.
Güzel güzel yapmışlar. Buranı almam mı gerekiyor, almamam mı gerekiyor?
Onlar kırmızı.
Kırmızı lastik miydi?
Kırmızılım. Hayır. Almaman gereken, çarparsan lastiklerini kopartır.
Almamam gereken şey mi? Güzel, level 300'e kadar geldik canlar. Şöyle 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 gitsem hepsini alsam ne olur?
Alıyormuşsun, alsana.
Böyle aldığım zaman da ileri taraftaki paraları toplayamıyorum, biliyor musun? Yani böyle almak da güzel bir şey değil.
Hey.
Gelen parayı arttıralım canlar. Güzel.
Oldu o zaman sağ.
Dümdüz gideceksin ya öyle durumlarda.
Hayır, jilet var.
Lastiklerimizi keseceklerdi.
Evet.
Güzel, böyle şeylerin olması güzel.
Al.
Oyuna heyecan katıyor can.
Aldık mı? Hayır, hayır.
Ha bunları almıyordum.
Lastiğimizi verdin.
Pardon pardon. Onları almıyordum.
Lastiğimizi verdin ya.
Onları almadım, unuttum. Burada jilet varmış. Burada ekstra leveller vardı. Bunları da alalım.
Oy ay. Hadi ya, bu çok iyi olması lazım.
Süper canlar, güzel.
Al onların hepsini.
871 olduk yani ilk defa bu kadar çok olduk. Yeşili geçeriz bence. Kırmızıya falan geliriz diye düşünüyorum canlar.
Ay skor.
Aynen, kendi rekorumuzu geçtik.
Evet.
Kırmızının başında kaldık.
Kırmızıya dedik kaldık orada.
Süper ama her bölümde farklı şeylerin olması çok güzel. Levelimizi arttıralım. 5 levelle başlayalım canlar. Şunları almam lazım. Güzel, 8 8.
Oradan sakın geçme.
Bunu alıyorum. Güzel. Bunu alıyorum.
Alıyorsun. Alabileceklerini.
Bunlar ne ya? O bir şey sıkıyor, görüyor musun böyle?
Levelleri.
Macun üstüne basıyormuşum gibi oluyor da ne işe yarıyor bilmiyorum. Ama levellere böyle farklı şeylerin koyması güzel olmuş.
Ya gitti ya.
Verdim biliyor musun biraz? Allah'tan bunları alabiliyormuşum geri.
Nasıl alıyorsun? Yine gitti.
Ben şu an arada bir yerde takılıyorum canlar farkında olmadan.
Ya bir gidiyorsun oraya, bir çarpıyorsun kendini. Gidiyorsun bir çarpıyorsun.
850'yi de alıyorum. Güzel güzel güzel. Şunu alma.
Alma.
Kırmızılara dokunmayacağım.
Dokunma.
Kırmızılardan geçiyorum.
Nine. Hayır.
Ay ama 2000'miş, biz 1700'üz.
Oo.
Yani bayağı topladık canlar ama 2000'e kesinlikle çıkamıyoruz zaten. Güzel. Kırmızıyı geçeriz.
Kırmızı azıcık daha geçelim. Geçelim, geçelim, geçelim. Biraz daha geçelim. Çok iyi. Harika geçiyoruz.
Bayağı kırmızının yarısına kadar geldik.
Maşallah bize.
Buranın sonunda ne olacak bilmiyorum. Orayı falan rahat görürüz diye düşünüyorum.
Buranın sonu var mı ya?
Varsa görmek istiyorum. Bunu da aldım. Güzel, o free'ymiş. Bunu alamıyoruz.
Sofi. Keşke alsaydık.
Süper süper. 56 niye alamıyorum ya?
53'le kaldık. 3 tanesi lazımdı.
Bak bunu da alamıyorum. Bunu da alamıyorum.
Oho, biz ne alıyoruz, verdin yine ya. Kıpır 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 kıpır.
Oralarda kötü oldu canlar da. Bak şurada alabiliyorum. Bu kırmızıları topluyorum. Bunlar şey değil. Bu aradan geçeceğim. Süper. Arada bir daha takıldım bence.
Evet ya.
Aa, 172'yi alamadım.
Bunlar
Yani 3 şeyle kaybettim.
alamadığın için ödülü de alamadın.
Yani canlar gidip bir yerlere takılırsanız önümüzdeki topları alamıyoruz. Mesela şu oyun çok kötü oldu.
Evet, kötü oynadın.
Oyun da az verdi, ben de kötü oynadım.
Bırak kırmızıya gitmeyi.
Yani sadece yaklaşamadık bile.
Yeşile bile geçemedik.
Güzel.
Hey, hey.
Onu nereden geçeceğim mesela?
Ciğerimin köşesinden verdin.
Onu nereden geçecektim ki?
Yaktın yıktın. Bak olmadı, gördün mü?
Bunu zaten alamazdım bence.
Ya alamıyorsun ya.
Güzel ama oyun her bölümde farklı farklı şeylerin katması çok güzel canlar. Güzel yapmışlar, güzel yapmışlar.
Ah. Evet. Yandaki topla topla.
Güzel. Bu ne? Bonus yola gittik. Çok güzel.
Ama lastik alamadın.
Aldığım oradan da lastik aldım.
Hayır, para topladın. Lastik alamadın. Onu da alamadın.
Oradan bir alamadım gibi. Yani canlar güzel aynen.
Ne çok kötü. Ne bonus bölümü ya.
Başta güzel oynuyorduk da. <laughs>
<laughs> Niye farklı yollara sapıyorsun ki? Al, kaldık işte.
Kırmızıya bir daha geçemeyeceğiz sanırım.
Böyle kötü oynamaya devam edersen asla geçemeyeceğiz.
Ya aslında güzel de oynuyoruz da bilmiyorum. Arada böyle kaçırıyorum. Zor zor.
Ya bak, para alacağım. Hep gözüm para.
Parayı da alıyorum arada, lastikleri de alıyorum. Bonus yola gitmem diyorsun ama bonus yola gitmediğim için aldım yine biraz büyüdüm evet.
Ne oldu? Biraz büyüdüm. Ne oldu?
Güzel, bunu da alalım. Bunu da alalım.
Oradan onu al.
Bunu da bunu alalım.
Oradan onu al.
Aynen.
Bak ne güzel büyüdüm, gördün mü?
Yani hepsini toplamak çok önemli. Bak bunu da aldık.
Yani her şey para değil. Gördün.
Bunlar ne mesela ya? Onlara bastığım zaman ne oluyor?
Bilmiyorum ne sıkıyorsan level alıyorsun.
Balon ne alaka?
Level alıyorsun. Hayır! Hayır, ne yapıyorsun?
Ha bunlar toplanmayacağımız şeylerdi.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ya son anda ya.
Ben onları toplayacağız sandım. Canlar toplanmayacağını fark etmedim de bak buralar zaten kendisi alıyor o taraftan gitmesem de.
Evet, hepsini alıyor. Bak kırmızıya bir çarpamadık ya.
Kırmızıya çok az kaldı. Kırmızıya bayağı yaklaştı da çok az kaldı canlar. Şöyle gelen parayı arttırayım. Güzel. Bunlar işe yarıyor değil mi?
Ya yarıyordur elbette ki bir yerlerde.
Bunlara basıyorum.
Ah!
Güzel.
Ah! Bir yere takıldın.
Öbür taraftan geçsem takılmayacaktım canlar. Güzel.
Evet. Hayır, ne yapıyorsun?
Onlar jilet miymiş?
İkisini de aldın ya. Al.
Burada da bak küçülüyor bak gördün mü?
Ay.
Birer birer her gittiğinde birer birer veriyor.
At kendini aşağıya.
Atmayacağım.
At kendini aşağıya. Bu kadar kötü oynanmaz ya.
Atmayacağım. Bu oyunda atma yok bence. Bak bu oyunda atma yok. Ya büyüyebildiğin kadar büyü diyorsa önemli değil diyor. Bu bölümü de böyle geçersin diyor.
Nasıl önemli değil diyor. İşte pembede kalırsın diyor şurada diyor.
Hayır sarı, yeşil.
Ha, sarıda kal.
<laughs>
Ne fark etti?
Oyun güzelmiş, güzelmiş. Bak oyun güzelmiş de biz bazen karıştırıyoruz.
Ya Firi'yi alamıyorsun, gördün mü?
Alamıyorum evet.
Gördün mü?
Şunları bir toplayayım. Dediğin gibi güzel oynamak çok önemli. Ya ama şunları alamıyorum ya.
İşte alamıyorsun, büyüyemedin.
O büyük topları almam lazım.
O büyük toplar artık bizde değiller.
O büyük toplar gittiler mi?
O büyük toplar gittiler.
700 ya. 700 de çok fazla ama. Bunlara bak patlatınca hiçbir şey olmuyor biliyor musun?
Ya bilmiyorum nerede level alıyorsun.
Onlar para veriyor olabilir. Onları patlattığım zaman baksana bir para veriyor mu onu merak ediyorum. Mesela buradan geçerken paramız artıyor. Onları patlattığım zaman para geliyor olabilir canlar. Yani onlar bir işe yarıyordur kesinlikle.
Bakacağız.
Bunlar bence bir işe yarıyordur da yapabileceğim en iyisini yapmaya çalışacağım. Güzel, leveli arttıralım.
Ben seni izlemekten onlara bakamıyorum ki.
Geliyor geliyor, gördüm.
Para geliyor.
Aynen, onları almamız gerekiyor demek ki. Yani o şekilde de para kazanacağız. Şunları da geçelim canlar, süper.
Bak gözünün önüne bak. Kalk.
Güzel. Bu bölümde mesela bak hiç hatasız gidiyorum. Burada da hata yapmadım.
Leveller. Evet.
Hiç hata yapmadan gitti. Bu bölüm mesela az veriyormuş.
Az ver. Evet az ver.
Ya hata yapmadan gittiğimde çok verenler olsa ne oluyor?
Hayır. Hayır.
Şu an ne oluyor? Bu bölümde ne oldu hiç anlamadım.
Hayır. Ben de anlamadım. Öyle bir dondu, bir kasıldı, bir kasvetlendi falan.
Kendi kendine bir şeyler yaptı.
Kasvetlendi falan.
Şu 30'lu alamıyorum.
Alamadım diye herhalde kendini böyle kötü hissetti.
Sıkıldı mı?
Tabii tabii tabii.
Güzel güzel güzel. Mükemmel geçtik canlar. Şurada bayağı bir para alalım. Para önemli çünkü level alıyoruz onlarla. Süper. Bu tarafa geçeceğim. Şunları alacağım şöyle.
Bışk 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 bışk. Sakın. Topları da almayı unutma.
Güzel, hatasız gittik yine canlar. Bak oyunun sonuna doğru oyunun mantığını anladık yani. Hatasız oynayabiliyoruz. Süper.
Deyip kendini bir yerlere vurması falan yok mu?
Bunu da alabiliyormuş.
Biz buradan geçemiyoruz.
Bildiğin küçüldük biliyor musun oradan geçebilmek için? Oradan geçene kadar küçüldük canlar.
Küçülmeye git.
Çünkü yoksa geçemiyorduk da yapabileceğimiz bir şey yokmuş.
Böyle oyun mu olur ya? Kapısından geçemediğin oyun mu olur ya?
<laughs> Güzel para biriktiriyoruz da niye harcayamıyoruz o paraları? Harcayabiliyormuş. Güzel. Gelen parayı arttırdım canlar. Yani gelen paranın fazla olması demek daha iyi şeyler alabilmemiz demek. Güzel.
Neyse bir şeyleri toplayabilelim de.
Yani şu gelen paralar arttırmamız lazım. Süper.
Bıcık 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 bıcık.
Buradan böyle gideceğim. Buradan böyle gideceğim. Bu çekilir diye düşündüm ya.
Çekilsene ya.
Ama ters tarafta kalır diye düşünmüştüm.
Kalmadı işte. Al. Geçemiyoruz. Kapıdan geçemediğimiz için
Buradan bildiğin geçene kadar bir kısmımızı vermek zorunda kalıyoruz.
küçültüyor bizi ya.
Güzel güzel. Ay şu binliklerden birini alsaydık şov yapacaktık.
Hain yar. Zalım yar.
Kırmızıyı bir daha göremedik canlar. Ya oyunun başında gördüğümüz kırmızıyı bir daha göremedik.
Bir kere gördük.
Ucunda kaldık.
Al işte ya. Bari kapısında kalsaydık.
<laughs> Ama videoyu bitirene kadar bir tane kırmızı alırız diye düşünüyorum.
Ben hiç zannetmiyorum.
Güzel, bak bu bölüm güzel gibi. Bayağı toplayacağım çünkü.
Başta alamadığını sonda alamazsın can.
Güzel. Şunu da alayım. Süper, bak bu bölümde hiçbir şey kaçırmadım. Kaçıracak bir durum da yok da şunların leveli çok az ya. Azıcık fazla olsaydı.
Şuradan kaçırdım bir lastik.
Bir tane kaçırdım, evet fark ettim. Şu kırmızıları toplamıyorum değil mi? Ama 400 nedir ya? Biz biraz önce hiç ya o kadar kötü oynamamıza rağmen 800 yapmıştık yani.
Yani böyle bölüm olmaz.
Yeşilin başında kaldık canlar.
Sayın yapımcı, oyunun yapımcı. <laughs>
Bence de şu bölümleri biraz düzeltebiliyor muyuz? Güzel, bunu alacağım, bunu alacağım, bunu alacağım, bunu alacağım.
Şunları al. Evet.
Hata yapmadan gideceğim canlar. Yine o bölüm güzelse en azından ben yapabileceğim kadar iyi yapacağım.
Allah'tan biz geçmiyoruz ha.
Güzel.
Biz geçsek içlerinden daha kötü. Al, zıpladın bir şeyin üstünden zıpladın ya.
Hiç anlamadım. Bak bunu alamıyorum. Bunu alabiliyorum ama bu ne iyice düştü. 300'e falan düştük. Yakında hiç lastik vermeyecek.
Yani bölümün sonunda bir lastikle.
<laughs>
<laughs> Kendi kendimize tekerlek gibi dönerken.
Bölümü bitireceğiz yani. Güzel. Devam et dostum.
Para da vermedi.
Para da vermiyor dediğin gibi.
Yeni bir şey alacak paramız bile yok abi.
Yani gitgide zorlaşıyor. Güzel, bunları bir toplayalım.
Rıt, rıt.
Şunları bir yapalım. Bunları bir sıkalım. Buradan da güzel para kazandık.
Bak şimdi 500 küsürlerdeyiz mesela şey olarak.
Süper canlar.
Evet, maddiyat olarak, <laughs> para olarak.
Şu an nasıl 500 küsürlerdeyiz? Şu 500'lüyü alsaydık bak olay çok daha farklı bir yere gelirdi biliyor musun? Şu an 788 olduk canlar.
700'lerdeyiz.
Önümüze büyük top çıkması lazım ki katlasın mesela bak. Şu 800'ü alabileceğim. Aa güzel güzel. Bu bölümde şov yaptık canlar. Ama önüme biraz daha top gelsin.
Görebilecek miyiz kırmızıyı?
Kırmızıyı gördük.
Kırmızıyı görebilecek miyiz abi?
1700'lerdeyken kırmızıyı görmüştük canlar. Şu anda da görürüz diye düşünüyorum yani. Güzel ilerledik çünkü.
Geliyor, geliyor.
Ha, kendi levelimizi geçemeyeceğiz.
Ya skorumuzu.
Oyun fena değildi canlar. Koşu mantığındaydı. Biz çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.